Aşure yapmak için bu suyun içerisine akşamdan bir kase nohut, bir kase fasulye ıslattık. Bu şekilde sabaha kadar suda durdu. Şimdi bunu haşlamaya koyacağız. Nohutu, fasulyeyi ıslattıktan sonra haşladık. Şöyle yeme kıvamında bu şekilde güzelce pişirdik. Yarmayı da soğuk suya koyduk yine. Onu da patlattık. Kaynadı. Kaç dakika kaynattık anne? Yarmayı soğuk suya koyduktan sonra. Yarım saat kaynattık. Sonra altını kapattık. Böyle patlattık. Üstüne de soğuk su koyduk tekrardan. Niye koyduk soğuk suyu?
O öyle patlıyor, kabarıyor.
Ha, daha iyi kabarsın diye. Böyle yarmalarınızı aşure yapmadan önce sıcak bir ortamda, güneşte özellikle, güneşli bir yerdeyse güneş, kışın yapacaksanız eğer fırında biraz ısıttıktan sonra patlatırsanız çok daha iyi patlıyor. Eğer ki güneş varsa dışarıya serin bir yarım saat, bir saat. Öyle değil mi? Daha mı uzun kalsa anne? Ya bir gün bile kalabilir yani güneşte. İyice kurutun. Çünkü durduğunda biraz nemleniyor bu buğdaylar, yarmalar. Patlaması zor oluyor. O yüzden bu şekilde yaparsanız yarmalarınız çok güzel patlar. Patlayınca da lezzetli olur. Şimdi bunları hazırladık. Büyük bir tencereyi ocağa koyduk. Üzerine de su. Yarısına kadar su koyduk tencerenin. Gerektiğinde tekrar eklenecek zaten. Sıcak su ekleyeceğiz. Şimdi bu yarmayla nohutu, fasulyeyi ekliyorum kazanın içine. Yarmayı biraz pişireceğiz. Sonra üzerine nohutla fasulyeyi ekleyecekmişiz. Çünkü nohutla fasulye tam yeme kıvamında iyice piştiği için.
Fasulyemizi koyuyoruz. Fasulye nohut karışımı.
Ama hiç kimse duymadı senin dediğini.
Sen de sen ben biliyorum.
<laughs>
Ben ağır söyledim duyulmasın diye. Yeter bu.
Yarma piştikten sonra bayağı pişti. Bir 20-25 dakika pişirdik. Sonra nohutla fasulyeyi ekledik. Bununla da biraz bir yarım saat kadar pişmesi lazım ki iyice pişince aşure güzel oluyor. Helimelenmesi lazım böyle. Nişasta falan katmıyoruz çünkü. Sadece yarmanın ve nohutun çok pişmesiyle koyulaşıyor. O yüzden iyice pişmesi gerekiyor.
Şimdi üzümünü koyacağız.
Şimdi üzümünü de üzerine ekleyeceğiz. Biz ayrı pişirmiyoruz üzümü. Direkt üzerine ekleyip pişiriyoruz.
5
Göstersene üzümleri şöyle elinle anne. Ha.
Buna besni üzümü diyorlar.
Besni üzümü iri iri.
Besni iri, he, çavuş üzümden kurutuluyor bunlar.
Ha. Çavuş üzümünden kurutuluyormuş. İri iri olan üzümden yarım kilo kadarını yıkıyoruz böyle. Elimizde ovuşturarak yıkıyoruz ki o üzerindeki yağlı görüntüsü gitsin diye. Bir iki sefer böyle yıkayacağız. Üzümleri içerisine böyle suyunu süzerek atıyoruz.
Çok kara üzüm aldım buna.
Şöyle kara üzümlerden de yıkayacağız. Kara üzüm de koyacağız.
Bunları da göster. Şunu koyacağım da.
İnciri, kayısıyı.
Keçi boynuzunu unutmuşum.
Şimdi bunlarla beraber mi koyacağız anne?
Yok, sonra koyacağım.
Onları daha sonra koyacağız ama yıkayıp bunları küp küp doğrayacağız sanırım.
Hı. Keçi boynuzunu koyacağım.
Keçi boynuzu da mı koyacaksın? Ha.
Keçi boynuzunu unutmuşum. Daha erken koyacağım.
Keçi boynuzunu da küçük küçük doğrayacağız. Onları da ekleyeceğiz. Keçi boynuzlarını da bu şekilde küçük küçük doğruyor anne. Bu biraz farklı yapıyor. Benim de bir videom daha var arkadaşlar. Linkini şöyle bırakayım. Orada da ben kendim yapmıştım aşure. Benimki de daha farklı. Üzümü ve keçi boynuzu güzelce yıkadı. Suyunu süzecek. Bunu da ekleyeceğiz. Burada yarma ne kadardı anne? 3 kase mi?
2.
2 yemek kasesi, çorba kasesi.
2 çorba kasesi yarma vardı.
2 çorba kasesi kuru yarma vardı. Onu ıslatıp böyle yaptık. Şöyle kocaman bir kazan oldu. Daha malzemeleri eklemeye devam ediyoruz. Kayısıları da böyle ufak ufak doğruyoruz. Kayısıları doğradık. Şimdi bunları yıkayıp birazdan onları da atacağız da. Çok fazla doğramadık ki ekşi olmasın diye. Tadı ekşi gelmesin aşurenin. Bu incirleri de dağılmasın diye indirmeye yakın. Yani aşuremiz piştikten sonra ekleyeceğiz. Bir de annem buraya hurma ekliyor. Hurma ben hiç eklemiyordum ama annem ekliyor. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir avuç dolusu da hurma ekleyeceğiz. Kazanımız büyük. İstediğiniz kadar malzeme ekleyebilirsiniz. Yarım kilodan az olmasın. Fazlası güzel olabilir eğer meyveli seviyorsanız. Muharrem orucu bitiyor. Bugün son günü. Kocaman kazanlarda da böyle aşureler yapılıyor.
Oruç tutanlara Allah kabul etsin diyoruz. Aşurelerini de Allah kabul etsin. Şöyle güzelce karıştıralım. Tabii aşure piştikten sonra evlere dağıtılacak. Kaç tane eve veriyoruz anne? 7 mi 12 mi?
12.
12 eve veriyoruz. 6-7 tane karanfil, 8-10 tane karabiber, şöyle bir çay kaşığının yarısı kadar da tuz. Büyük bir kazan için yeterli olur. Şöyle onları ekleyelim. Pişmeye devam ediyor. Meyvelerini koyduktan sonra da yarım saattir pişiriyorum. Şimdi incirlerini de ekleyeceğiz. Kıvamı iyi böyle.
Kayısıyı da koyma.
Kayısıyı koyduk. Şimdi incirleri ve hurma koyuyoruz. İncirleri ve hurmayı da koyduktan sonra 5 dakika kaynatacağız. Yeterli olacak değil mi? Evet, şöyle göstereyim. İçerisine fındık, fıstık, bunları da isterseniz ikram ederken koyabilirsiniz. İsterseniz de ocağı söndürdükten sonra kazana atabilirsiniz.
Buçuk iki kepçe.
Şu kepçeyle 2 kepçe şeker koyuyoruz. Sonrasında şekeri biraz karamelize edip koyacağız. O yüzden şimdilik az koyduk şekerini. Tavanın üzerine kaç kepçe koyacağız?
Dur bakalım. Bir.
Şöyle bir kilo kadar koyacağız arkadaşlar.
Üç.
Rahat bir kilo var burada. 1 kilo şekeri tavaya aldık. Şimdi bunu karamelize yapacağız. Yine bu şeker oranını damak zevkinize göre kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Ben çok tatlı yap.
Biz çok tatlı yapmıyoruz. Tadı oranı biraz düşük oluyor bizimkinin ama çok tatlı yapanlar tekrardan şeker ekleyebilir.
Böyle güzel karıştırıyorum. Hava daha ısınmadı ki. Anca ısındı. Şimdi koymaya başlayalım.
İyice eridikten sonra şimdi çorbanın üzerine dökeceğiz bunu. Güzel karamelize olursa tadı çok güzel oluyor. Bir de rengi çok güzel oluyor. Tavada kalan şekerin üzerine de biraz sudan koyduk. Pişirdiğimiz aşurenin suyundan koyduk. Şimdi onu da yine tencerenin içerisine katacağız. Erisin diye mi bekliyorsun? Erisin diye bekliyor annem de. Şimdi şurayı da karıştıralım. İçerisindeki şeker eriyor. Rengi de aşurenin rengini değiştiriyor. Bazen de bunu yapmak istemezseniz üzüm pekmezi de koyabilirsiniz. Bu rengini çok güzel yapıyor. Nasıl güzel renk verdi bakın. Fındığı da üzerine boşaltıyoruz. Bunu yine dediğim gibi ikram ederken de koyabilirsiniz ama böyle kazana da ekleyebilirsiniz. İşte kocaman bir kazan aşuremiz hazır. Bol meyveli, şöyle bol meyveli güzel bir aşure oldu. Annemin eline sağlık. Yiyenlere de afiyet olsun diyorum. Annemin orucunu da Allah kabul etsin. Ben oruç tutmadım. Annem tuttuğu için öyle annemin orucu diyorum. Şöyle çok güzel aşuremiz oldu. Videom buraya kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın. Herkesin mutfağından bereket eksik olmasın. Amin.